Azime! Azime beni bırakma.
Lütfü, kalamam burada. Gitmem lazım. Benim hikayem buraya kadarmış.
Nereye gidiyorsun?
Nereye olursa bilmiyorum.
Tamam, ben de geliyorum seninle.
Saçmalama. Allah Allah. Senin evin, işin, hayatın her şey burada. Seni de yanımda sürükleyemem. Buna hakkım yok.
Yanılıyorsun Azimem. Benim hayatım sensin. Ben senin olmadığın yerde yaşayamam. Sen bunu hala anlamadın. Ver bakayım şunu.
Şapşal seni.
Evet benim. Hadi gel. Buyursunlar.
Nerede kaldılar Onur? Yoksa ikna edemediler mi? Tabii yumuşamamıştır değil mi?
Abi tamam sakin ol. Yoldalardır, geliyorlardır.
Nerede kaldınız? Öldüm meraktan.
Nasıl geçti görüşmeniz?
Emre henüz ikna olmadı ama biraz yumuşadı.
Yani ikna olacak gibi mi?
Öyle umuyoruz. Güney'e çalışmaya falan gideceğim dedi. Ama biz konuştuk, bir daha düşünecek.
Güney mi? Şehri mi terk ediyor?
Yani birazcık uzaklaşmaya ihtiyacı varmış. Ama bence kararını değiştirecek. Yani ne bizi ne de Mert'i bırakıp gideceğini çok zannetmiyorum.
Ya birdenbire giderse? Ya biz bütün izini kaybedersem oğlumun?
Yok, merak etmeyin. Yani öyle ani bir karar verirse zaten Suat bize haber verecek.
Annem. Annem arıyor. Alo anne.
İyi günler. Ben şehir hastanesinden Doktor Selim Güngör.
Doktor... Bir dakika, niye annemin telefonundan aradınız? Annem nerede, iyi mi?
Şimdilik iyi. Ancak durumu endişe verici hal alabilir. Zira kendisine ulaşamıyoruz. Kız kardeşiniz Aysun şu anda yanımda. Çok korkmuş ve sürekli ağlıyor. Bir saniye sizinle konuşmak istiyor.
Aysun.
Abla.
Annem gitti. Kayboldu. Ne olur gelin. Çok korkuyorum.
Tamam biz şimdi geliyoruz. Sen orada kal tamam mı? Hiçbir yere ayrılma sakın.
Tamam ama çabuk gelin.
Aysun telefonu ver. Doktor amcaya ver telefonu bakayım.
Tamam.
Efendim?
Doktor bey annem neden gitti? Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu? Söyleyin lütfen.
Geldiğinizde konuşursak daha iyi olur efendim.
Tamam biz hemen geliyoruz.
Hadi hemen çıkalım. Hadi. Hadi. Ha, yavrum.
Aysun. Aysun gel bakayım buraya. Aşkım. Bir tanem. Geçti hepsi tamam mı? Korkma hiçbir şey yok.
Bir tanem bak biz geldik tamam mı? Ağlama.
Eşim nerede doktor bey?
Kendisiyle konuşup durumu izah ettikten sonra hastaneyi terk etmiş sanırım.
Ama nasıl olur yani? Aysun'u bırakıp nasıl terk eder?
Öncelikle Nefise Hanım'ın sağlık durumunu konuşsak daha iyi olur bence.
Tamam buyurun benimle konuşabilirsiniz.
Bizimle de paylaşın lütfen.
Peki. Dışarıda konuşalım o zaman.
Tabii.
Kal yavrum.
Çocuklar hadi bakalım siz geçin oturun şöyle biz geliyoruz tamam mı? Geç bakalım Mert.
Nefise Hanım sabaha karşı baygın bir şekilde hastaneye getirilmiş.
Allah Allah. Annem sonunda hastalandı ya. Ama belliydi böyle olacağı.
Biz gerekli tedavisini ve tetkiklerini yaptık. Yalnız sabah erken saatlerde hastaneden ayrılmış.
Baygın halde bir kadın nasıl gider ki ben anlamadım.
Dur dur. Telaşlanma hemen. Önce tetkiklerin sonucunu öğrenelim. Neden bayılmış?
Aslında bu tür vakalarda böyle semptomların görülme sıklığı düşüktür. Ama Nefise Hanım'ın durumu hiç iyi değil. Bunu kendisine de söyledik. Mutlaka hastanede gözetim altında olması gerekiyor.
Bir dakika. Tam olarak neden bahsediyoruz doktor bey?
Tıbbi geçmişini incelediğimizde Nefise Hanım'ın uzun süre komada kaldığını öğrenmiş bulunuyoruz. Bu süreçte beyne giden damarlarda da tıkanma olmuş olabilir.
Hayır ya.
Acilen ciddi tetkiklerden sonra ameliyat olması gerekiyor. Ama kendisi bunu pek istemiyor. Durumunu öğrenir öğrenmez gittiğine göre yaşama isteği yok.
Evet.
Abi iyi misin? Otur, otur.
İyiyim, iyiyim ben. Dur, tamam. Başım döndü, tamam iyiyim. İyiyim. Su? Yok, gerek yok.
Bakın, durumu kritik. Bu durumda beyin kanaması geçirme riski çok büyük. Kaybedeceği her dakika hayatına mal olabilir. Müsaadenizle, geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun efendim.
Abla ben doğru mu duydum? Yani ben yanlış duydum değil mi? Annem ölmeyecek değil mi? Ha? Ölmeyecek değil mi benim annem?
Ölmeyecek. Ölmeyecek. Hiçbir şey olmayacak anneme, hiçbir şey olmayacak.
Abla, neden ağlıyorsunuz? Anneme mi bir şey oldu?